Merhaba, ben Fadime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle V yakalı, halter yakada denilen bir güzel düşüşü olan, etek ucuna doğru hafif evaze olan güzel, düz, basic bir bluz örüyoruz. Birinci bölümü yayınlayacağım. İkinci bölümdeki detayları henüz tamamlayamadım. O da en kısa zamanda gelecek. Elektrik ve internet sorunları nedeniyle bazı yerleri çekmekte çok zorlandığım için ve çekerken de sıralamayı şaşırmamak, size her ayrıntıyı anlatabilmek için beklediğim için maalesef bugüne yetişmedi. Yetişen kısmını yayınlıyorum. Diğer kısımlarını da en kısa zamanda tamamlayacağım ve internet ve elektriğe bağlı olarak da en kısa zamanda onları da size ulaştırmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu omuzdan başlanıp etek ucunda biten güzel bluzumuza. Birinci parçayı kendime göre ördüm. İkinci parçayı beraber öreceğiz ve başlıyoruz. Bu aşamaya geldim. Sağlı sollu ön ortasına doğru ve kolumun oyuntusunu da yaptım. Buradaki ayrıntıların hepsini bu parçanın ikincisini örerken tek tek hepsini anlatıyor olacağım. Şimdi burada ben ikinci parçamı, bu parçanın aynısını örmek için şişimi boşaltıyorum. 3,5 numara şiş ile örüyorum. Bir tane daha 3,5 numara şişim var ama onda da arka olduğu için, arkayı da daha geniş bir şişe aktarmadığım için bunu şimdi buradan diğer şişime aktarıyorum. Bu burada beklerken önün diğer tarafını öreceğim. Daha sonra iki ön ve arkayı aynı şişe takarak
hafif evaze bir şekilde
etek ucunda bir şeyler yapsam mı henüz karar veremedim. Yaparsam zaten haberiniz olur. O noktada buluşacağız. Sağ üst bedeni şişime aktardım. Şurada ipimi birazcık pay vererek kesiyorum ve bunun aynısından tekrar öreceğim. Şimdi yine ipimi alıyorum. 11 tane ilmek atarak başlıyorum. Şöyle klasik bir yöntemle atacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 tane ilmeğimiz var. Burası omuzdan başladığımız, aşağıya doğru indiğimiz sıramız. Hemen Bir tane düğüm attım. Burası esnemesin, açılmasın diye. Ve başlıyorum burada tersi ters düzü düz örerek 11 santim kadar dümdüz hiçbir artış yapmadan şuradaki bölümü örüyorum. Görüyorsunuz, buraya da işaret almışım. Burası 11 santim. Tersi ters düzü düz ördükten sonra da artışlarımız olacak. O noktada buluşacağız. Şöyle birinci sıramızı da beraberce örelim. Birazcık ben burada karıştım. Şarjım, ipim, her şey birbirine girmiş durumda. İlk sırayı düz yaptığım için şu an tersi yapacağım. Düğümden ötürü birazcık ilk ilmeğim gergin. Eğer burada zorluk çekiyorsanız ilk sırada iki şişin üzerine ilmek atıp daha sonra yapabilirsiniz. Bir tanesini çekip örmeye başlayabilirsiniz. Ama sorun değil diyorsanız da devam edebilirsiniz. Veya 11 tane bol bol zincir çekip onun üzerine ilmek dizebilir ve devam edebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa öyle başlayabilirsiniz. Şimdi ters ters örmeye devam ediyorum. 11 santim. Ben şimdi burada benim ipim şöyle bir sarma ip, güzel pudra bir pembe, yumuşacık çok güzel bir pamuk ip, viskon pamuk. Baya baya yumuşak ve tam yazlık bir ip. Gerçekten çok beğendim. Şurada hemen katlarından girmemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz pamuk ip biraz katlarına ayrılan bir ip olduğu için girmemeye çalışıyorum. Şurada da son ilmeğimi bir şöyle döndürdüm ve örüyorum. İkinci sıramı da ördüm. Görüyorsunuz.
11 santim sonra buluşuyoruz.
11 santim oldu. İşaretimi aldım. İşaretimi diğer örgümün sol olarak kabul ettiğim için yaka kısmına aldım. Bunu da sağ kabul ettiğim için bu tarafa aldım ve bu işaretler bizim için neden önemli? Mesela burada diyelim ki ben şöyle eşit görüyorsunuz. Diyelim ki burada 20 ilmek dizdim lastik için. Buraya da aynı sayıda ilmeği dizmem gerekiyor ki benim yakam çok düzgün bir şekilde devam etsin. Bu işaretler yer yer olsun ve yaka bitene kadar çıkarmayın. Daha doğrusu yakayı dizene kadar çıkarmayın. Şimdi burada 11 santimden sonra ortadan ilmek arttırması yapacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen o kısmı anlatıyorum. Bir ilmeğimi başta örmeden aldım. İkinci ilmeğim 3, 4 ve 5.
Ortadaki ilmeğimin hemen bir alt sırasındaki yan ilmeği çıkarıyorum, uzatıyorum. Diğer şişime aktardım, çevirip ve ördüm. Ortadaki ilmeğimi normal örüyorum ve yine ortadaki ilmeğimin hemen bir alt sırasından, burayı biraz dikkatli yapmam gerekiyor. Yine ilmek çıkarıyorum. Şöyle uzattım, şişime aktardım. Yine normal örüyorum. Kalan 5 ilmeğimi de örüyorum. Terste arttırma, eksiltme hiçbir şey yok. Tersi bütün sayıları aynı şekilde örüyoruz ters. Ve bir sonraki sırada arttırmamız yok. 3 sıra normal dümdüz öreceğiz. Bu ilk sıramız. Ters örüyorum ilk sıramı. Ve daha sonra da ters, düz, tekrar ters ördükten sonra yine ortadaki ilmeği aynen deminki gibi yaparak sağlı sollu arttırmalar yaparak örgümüzü genişleteceğiz. Yine 4 sıra devam edip yine aynı şekilde örgümüzü kaç sıra kadar arttıracağız onu söylüyorum hemen. Sayalım şuradan başlayarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sıra kadar bu işlemi yapıyorum. 17 sıra. 4 sırada bir arttırma yapıyorum. Daha sonra da 17 sıradan sonra yine bir işaret alacağız ve bundan sonra da ön ortasına doğru ve kol evine doğru bir arttırmalarımız var. O noktada buluşalım. 16. arttırmayı yapacağım sıraya geldim. Hemen şuraya işaretimi alıyorum. Burası benim sağda ve solda işaret yapacağım nokta. Ve başlıyorum artışımı yapmaya. Önce bir düzden girdim ilmeğimin içerisine. Bir ilmek alarak artışımı yapıyorum. Hala ilmeğim diğer şişimin içindeyken bir de ilmeğin tersinden giriyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle arkasından giriyorum ve tekrar örüyorum. Yani burada bir tane ilmek arttırmış oldum. Ortaya kadar gidiyorum.
Ortaya geldim. Burada sonuncu kez ortadaki arttırmamı yapıyorum. Şöyle ilmeğimin kenarından alıyorum ve hemen kaldırıp diğer ilmeğimi aktarıp birinci artışımı yaptım. Ortadaki ilmeğimi normal ördüm ve ikinci ilmeğimi arttırmak için hemen bir alt sıradaki ilmeğimin kenarını kaldırıyorum. Sol elimdeki şişimi aktarıp yine ördüm. Burayı sona kadar örüyorum. Bu sıra önemli. Bu sırada 4 ilmek arttırıyoruz. Hem ortadan, ortadaki ilmeğin sağından solundan hem de yanlardan birer ilmek arttırıyoruz. Burası artık kol evine doğru ve ön ortasına doğru artışlarımızın başladığı nokta. Geldim son ilmeğime. Son ilmeğimde de yine baştaki gibi önce bir normal örüyorum. Sonra çaprazından giriyorum aynı ilmeğe ve tekrar örüyorum. Şimdi burada genelde arkalarda arttırma yapmıyordum biliyorsunuz. Ama burada hızlı bir artışa ihtiyacım olduğu için hemen bir şurayı düzelteyim. Burada yine başladım, girdim ilmeğimin içine. Bir tane ters ördüm. Hala ördüğüm ilmek gördüğünüz gibi sol elimde. Tekrar giriyorum aynı ilmeğe ve bir tane daha ördüm. Gördüğünüz gibi yine artışımı yaptım. Ortada artış yapmayacağım. Artık dümdüz örmeye devam edeceğim orta bölümü. Ortadaki artışlarımız sonlandı ama sona kadar geldiğimde şurada yine artışım var. Sonra dönüp tekrar artış yapacağım. Sonra sona kadar dümdüz gidip tekrar artış yapacağım ve buluşacağız. Arkayı da yine aynı sayıda başladım. 11 ilmek ve 8 santim kadar ördükten sonra şimdi arka ortasına doğru hangi tarafı arka ortası kabul ediyorsanız bir tane işaret koyalım. Hiç karışmasın. Şöyle bir işaretimiz olsun. Gelişi güzel. Burası arka ortasına yakın olan bölge olsun. Burada da efendim şimdi arttırmaya geçiyoruz. Nasıl yapacağız arttırmamızı? Hemen bir tane şu iki ilmeğimin arasından görüyorsunuz. Bir ilmek alarak Bir tane arka ortasına doğru arttırmamı yapmış oluyorum. Ve örüp yine aynı noktaya geldiğimde yine arttırmaya devam edeceğiz. Ben bir örüp geliyorum çünkü video aşırı uzun olsun istemiyorum. Döndüm, gittim, geldim, döndüm aynı noktaya. Şimdi yine burada arttırma yapacağız. İki ilmeğimin arasından tığımla girdim bu sefer. Hiç fark etmiyor. Şiş, tığ hangisi kolayınıza geliyorsa ilmeğimi aldım, taktım. Tekrar iki ilmeğin arasından giriyorum. Yine ilmeğimi aldım, taktım. Yani bu sırada iki tane arttırmış oldum. Yaka oyarken arkada 3-2-1 mantığıyla kestiğimiz yeri şimdi tam tersinden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine tekrar bu tarafa gidiyorum. Tersinden geliyorum. Aynı noktada yine buluşacağız. Gördüğünüz gibi arka ortasına doğru yuvarlanmamız devam ediyor. Şimdi de 3 tane ilmek arttıracağız. Yine 2 ilmek arasından giriyorum. Çoklu arttırma tekniği deniyor buna arkadaşlar. Şöyle tekrar katından almadan giriyorum. Ve üçüncüyü de giriyorum. Yine örüp yine aynı noktaya geldiğimde buluşuyoruz. Şöyle de bir görün nasıl bir artış yaptığımızı. Bir tane, iki tane ve üç tane artış yaptık. Buluşacağız. Yine aynı noktaya geldim ve şöyle bir bakıyorum. Arka ortasına doğru olan oyuntu benim için yeterli. Bu ördüğümüz parçanın aynısından bir tane daha öreceğiz. Ama aynısı derken de örgümüzü şöyle 8 santim ördükten sonra işaretimizi bu tarafa alıp arttırmalarımızı da bu tarafa yapacağız ki bizim yakamız şöyle gelsin ve güzel bir yuvarlak askılı bluzumuzun arkasını oluşturalım. Bunun tam tersini yapıyoruz, buluşuyoruz. İkinci parçayı da ördüm. İkisi de aynı şişte ve şimdi ne yapıyorum? Burada ben ipimi koparmadan önce aynı arttırmaları yaptım. 1, 2 ve 3, yani toplamda 6 ilmek arttırdım. Burada geliyorum. Yine tersinden çoklu arttırma yapacağım. Tığımı kullanmak istiyorum daha çabuk olsun diye. Katların arasına girince bir bana geliyorlar çünkü. Tersinden çoklu arttırma yaparken de şöyle gösteriyorum. Hemen kameramı da bir kontrol edeyim. Tersinden girdim iki ilmeğin arasından.
İpimi alıyorum ve takıyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından tığımı arkadan öne doğru giriyorum ve çıkarıyorum. Burada katın arasına girdi, bir saniye. Ve yine şişime takıyorum. Şöyle bir genişlik istiyorum ben arkada. Arka yakamda toplamda 20 santim yapsam fazla gelecek bana. 18 az mı gelecek diye düşünüyorum. 19 santim toplamda bir yuvarlak yakada bir genişlik istiyorum şu iki askı arasında. Hemen şuradan şurayı ölçelim. Arttırdığımız bu 6 ilmeğin kaç santime denk geldiğini bir ölçelim. Şuraya kadar şu ikisini saymıyorum. 3 santim bu taraftan, 3 santim de diğerini düşündüğümüzde toplam 6 santim. 13 santime denk gelecek kadar ilmek atacağım. Kaç tane ilmek attığımı da size söylerim. Bunu zaten herkes kendi isteğine göre atsa daha iyi. Ama ben yine de size toplam 19 santim ve kaç ilmek olduğunu söyleyeceğim. Bir fikir olsun diye. Daha sonra da tüm olarak örmeye başlayacağız. O noktada buluşalım. Çoklu ilmek arttırmayı örgümüzün tersinden yapıyorsak şöyle bir işlem yapıyoruz. Yine burada iki tane ilmeğimizin arasından gireceğiz. Tersinden giriyorum. Tığ ile de olur, şiş ile de olur. İki ilmeğimin arasından girdim. Şişime ipimi sarıyorum ve çıktım. Şişime takıyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından girdim. Sarıyorum şişime ipimi. Çıkarttım. Tekrar şişime taktım. Bol iken şuradan girmem daha kolay oluyor. Tersten girdim. Önden ipimi aldım ve şişime taktım. Böyle çoklu arttırmamızı yapıyoruz. Birçok yerde kullanabilirsiniz bunu. 23 tane ilmek attım şişime ve şimdi burada artık ben tersten örüp geri gelmeyeceğim. Şurada hemen bu iki parçamı birleştirmek için şöyle yapıyorum. Parçalarımı da şöyle düzenlersem daha iyi göreceksiniz. Şununla şuradan birleştirerek örmeye devam edeceğim. Böylece yakam tam olmuş olacak ve daha sonra buradan da aşağıya doğru dümdüz öreceğim. Kaç santim ördüğümü de size söyleyeceğim. Şurada düğüm atmadan önce şurayı birazcık sıkıştırarak örmeye başlıyorum.
İyice yaklaştırıyorum ilmeklerimi. Arada ayrıklık olmasın. Şu ipimi sıkıştırıyorum. Daha sonradan bağlayacağım. Sabitlemeyi sakın unutmayın. Ve devam ediyorum örmeye. Burada birazcık ilk 2-3 ilmekte sorun olabilir ama daha sonra eliniz çok güzel alışıyor. Ve sona kadar gideceğim. Bu noktadan sonra da ters düz örerek iniyorum aşağıya doğru. Daha sonra da kollarda, kol evlerinde artış yapacağız. O noktada buluşacağız ve detayları konuşuyor olacağız. Şimdi hemen açarak size göstermek istiyorum şurayı. Şöyle bir yakamız oldu. Yuvarlaklığım tam istediğim gibi oldu. Ve şimdi dediğim gibi tersi ters düzü düz örüyorum. Şöyle birazcık indikten sonra kol evleri yapmaya başlayacağız. O noktada buluşalım. Şimdi ön iki parçamı aynı şişe dizdim ve arkayı da şu şekilde ördüm. Arka 1 santim önden kısa olacağı için de böyle bir ölçümü alıyorum. Şuradaki artış noktama kadar örgümü ördükten sonra dümdüz artış noktalarına geliyorum. Beraberce öreceğiz ve aynı santimi tutturmaya çalışacağım. Ön 50 idi. Burada da 50 yapacağım ama daha sonra minik minik evazeler yaparak, artışlar yaparak bluzumu hafif evaze yapacağım. Çünkü benim üst bedenim ince, basene doğru hafif bir genişleme oluyor. Onu düzenlemek için. Şimdi çoklu arttırmalarla sağdan ve soldan 1, daha sonra 2, 3, 4, 5 tane arttırma yapacağız. Ondan sonra buluşacağız. Diğer detayları konuşuyor olacağız. Burada iki tane ön bedenim sağ ve sol beni bekliyorlar. Toplam 50, 50, 100 ilmekten oluşuyorlar. İkisi motoru bekledim. İkisi 50 santim efendim. Arkayı da tam 100 ilmek yaptım. Bu da 50 santim oldu ve toplamda 100 santimlik bir göğüs çevresiyle devam ediyoruz. Dümdüz aşağıya ineceğiz. Eğer göbek çevrenizde benim gibi bir fazlalığınız yoksa, üst bedeniniz ve alt bedeniniz orantılıysa dümdüz inebilirsiniz. Ama ben birazcık göbekli, birazcık da alt kısmı daha geniş bir insan olduğum için hafif yanlardan aşağıya doğru inerken evaze olan kıyafetleri daha çok seviyorum. Böylece üstte çok güzel gelen bluz aşağıda göbeğime oturmadığı için, daha dökümlü olduğu için beni birazcık daha zayıf gösteriyor.
Azıcık yemeğim demiyorum da böyle hileler arıyorum. <laughs> Şimdi efendim aynı şişe geçeceğim ben. Sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Bir bu şişte deneyeceğim. Sığmazsa da başka şişe geçeceğim. 3,5 numarayla örmeye devam edeceğim. Bir miktar ördükten sonra, birkaç santim ördükten sonra arttırma yaptığım yerleri de size çizerek anlatacağım. O noktaları da kaçırmayacaksınız. Dediğim gibi benim gibi aşağıya doğru hafif bir evazelik istiyorsanız artışları yapıyorsunuz. İstemiyorum dümdüz olsun diyorsanız da dümdüz istediğiniz yere kadar örüyorsunuz. Buluşacağız. Detayları anlatacağım. Hemen başladım göğsün altından 10 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. da ilmek arttırma yapıyorum. Ama 10 tane ilmekte bir yaptığım için böyle kocaman kocaman artış yerlerinin gözükmesini de istemediğim için gördüğünüz gibi bir alt sıradaki ilmeğin içine giriyorum. Şişimi attım. Bir ilmek yaptım. Normal ilmeğimi de normal şekilde örüyorum ve açıp gösteriyorum size. Hiçbir kocaman kocaman ilmek yok. Burayı kaç santim sonra örmeye başladığımı da hemen size söylüyorum. Şuradan hemen beraber ölçelim. 2 santim sonra gördüğünüz gibi bluzum evaze olsun diye artışlar yapmaya başladım. 200 tane ilmeğim var. 10 ilmekte bir artış yaptığım için de toplam bu sırada 20 tane ilmek arttırmış olacağım. Etek ucuna kadar da bu şekilde inmek istiyorum. Bazı dümdüz olan kıyafetler beni rahatsız ediyor. Dediğim gibi vücut yapımdan dolayı eğer sizi rahatsız etmiyorsa dümdüz aşağıya inebilirsiniz.
İkinci bölümde buluşmak üzere. Kalan detayların hepsini konuşuyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.